Taşla vursun mu sana? Vursun. Yukarıdan taşla vursun.
Yukarıdan taşla vursunlar.
Ses versin ses.
Taşa vurun, taşla vurun.
Üst kattakilerin ya.
Oradan 6,5 metre ileriye gidemeyiz.
Anladım. Şu an vurulan taştan duyabiliyorlar.
Evet. Çünkü kiriş tamamıyla kapatmış.
Giriş.
Evet. Ancak 3 Osman abinin hizasından 3,5-4 metre ileriye gider. O da zaten 2 metresi çıkış, enkazın kendisi, yani 1 metre 2 metre içeriye girebilir.
Evet.
Ülkeyi de dikemez orada matkabı delmek için.
Yok.
Hocam yukarıdan deliş imkansız.
Abi alttaki arkadaşlar çıksın diyor, boşaltalım. Yukarıya gelelim.
Peki çapraz.
Alıyor muyuz Onur Bey?
Abi bekleyin. Tamam, sorgulamanız bitti mi?
Bitti.
Tamam. Yavaş yavaş. 1, 2.
Abi baş kısmı önce bu tarafa geliyor. Hocam sağa dönüyor. Baş kısmı.
Yerler kaynar. Yerler kaynar.
Destek al Mete.
Sağa doğru kayıyoruz yavaş.
Dönüyoruz. Dönüyoruz. Ayak önde, baş arkada.
Ayak kısmı önde gidecek.
Dikkatli. Acele etmeyin.
Yavaş, burası kayıyor.
Arkadaşlar orayı lütfen kaldırın kaldırın.
Aynı aynı. Abi önde bizimkiler var.
Emin ön tarafa al. Arkadaşlar fazlalıklar tutan arkadaşları desteklesin. Sedyeden ziyade.
Tam ortada boru var.